Merhaba, ben Sena. Bu video ideal kilonuza ulaşmanıza destek olacak his yüklemeleri içeriyor. Düzenli olarak dinlediğinizde bilinçaltınızdaki sınırlayıcı inançların yerini daha sağlıklı, destekleyici inançlar alır. Böylece bedeninizle uyum içinde hareket etmeyi, sağlıklı seçimler yapmayı ve ideal kilonuzu kolaylıkla korumayı öğrenirsiniz. Bu çalışmaları sabah uyandıktan sonra veya gece uyumadan önce düzenli bir şekilde dinlemek, bilinçaltı zihninize olumlu mesajlar yerleştirmenize yardımcı olur. Daha hafif, enerjik ve dengede hissetmek için bu süreçte kendinize zaman tanıyın lütfen. Şimdi gözlerinizi kapatın ve rahat bir pozisyona geçin. Hazır olduğunuzda başlayalım. Bu his yüklemelerine içinizden evet dediğiniz zaman da size yüklenecektir. İdeal kilomda olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlıklı bir şekilde kilo vermenin güvenli ve mümkün olduğunu biliyorum. Yediklerimden keyif alarak bedenimi beslemeyi hak ettiğimi biliyorum. Metabolizmamın dengeli çalışmasının nasıl hissettirdiğini biliyorum. İdeal kilomdayken bedenimi ve ruhumu sevmenin mümkün olduğunu biliyorum. Sağlıklı seçimler yapmayı kolaylıkla tercih edebileceğimi biliyorum. Kendimi olduğum gibi sevmenin ne demek olduğunu biliyorum. Bedenime güvenmeyi ve onunla uyum içinde olmayı seçiyorum. İdeal kilomu korumanın neşeli ve kolay bir yolunu biliyorum. Kendimi hafif, enerjik ve güçlü hissetmenin ne demek olduğunu biliyorum. Yemek yerken ne zaman duracağımı biliyorum.
Nasıl daha az yiyeceğimi biliyorum. Aşırı yemek yemeden kendimi nasıl besleyeceğimi biliyorum. Doğru beslenmenin tanımını anlıyorum. Doğru beslenmenin mümkün olduğunu biliyorum. Nasıl doğru beslenebileceğimi biliyorum. Ben kilo verme konusunda her zaman kendime güvenirim. Kendime karşı sabırlıyım. Sakinim. Harikayım. Hayatımda yaptığım her şeyin önemi var. Kendimi olduğum gibi severim. Hayatımdan ve hayatımı yaşama şeklimden gurur duyuyorum. Yaşam enerjisini içime çekiyorum. Bedenim güçlü. Bedenimi severim. Kendimi çekici ve ince olarak görürüm. Her şeyin yaratıcısının sağlık tanımını biliyorum. Günlük hayatımı nasıl sağlıklı bir şekilde yaşayacağımı biliyorum. Egzersiz yapmanın mümkün olduğunu biliyorum. Egzersizi keyifle yapmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Kendimle ilgili nasıl iyi hissedeceğimi biliyorum. İdeal kiloma en iyi ve en kolay şekilde nasıl ulaşabileceğimi biliyorum. İdeal kiloma ulaşmakta her zaman kendime güvenirim. İçinizden evet dediyseniz bu hisleri tüm hücrelerinize, hayatınıza ve kendi gerçekliğinize yükledim. Teşekkür ederim. Şimdi derin bir nefes alın ve hazır olduğunuzda Yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Artık bu hisler sizin hayatınızda. Bu hislere, bu niyetlerle adım atacağınız için kendinize teşekkür edin.